Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi alemin ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala
Allahümme salli ala seyyidina.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, affı, mağfireti, hidayeti, inayeti bütün ümmeti Muhammed'in, sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah.
Amin.
Rabbim feyizli, bereketli bir sohbet yapmamızı nasip eylesin. Şeyhlerimizin, üstadlarımızın himmeti, bereketiyle inşallah.
Amin.
Malum Recep-i Şerif'in son günlerindeyiz. İnşallah Şaban-ı Şerif'e geçeceğiz. Efendimizin buyurduğu gibi Recep-i Şerif Allahu Teala'nın ayı değil mi? Şaban-ı Şerif Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Benim ayımdır diyor. Ramazan-ı Şerif de ümmetim ayı, ümmetimin ayıdır. Yani Recep-i Şerif, Şaban-ı Şerif, Ramazan-ı Şerif. Biri ekim, biri sulama, diğeri de Ramazan-ı Şerif de hasatı kaldırma. Yani bu dünyaya ekip, sulayıp hasatı kaldırma, değil mi? Görevimiz var. Rabbim bu üç ayları rızasına uygun geçirmemizi cümlemize nasip eylesin. Malum dört tane kandil var bu üç aylarda. İki tanesini eda ettik. Regaib gecesi, Miraç gecesini. İki tane daha var. Bir tanesi Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi. Ne gecesi? Berat gecesi. Diğeri de Ramazan-ı Şerif'in yani yirmi yedincisi gecesi deniliyor ama Efendimizin buyurduğu gibi son on gününde arayın diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O da Kadir gecesi. Yani bin aydan daha hayırlı Değil mi? Bir gece aşağı yukarı kaça tekabül ediyor? seksen üç müdür? Değil mi? seksen üç. Yani Rabbil Alemin öyle hazinesini açıyor ki bizlere, Rabbil Alemin bahane Rabbi, yani cenneti alaya girmemiz için, rahmetine kavuşmamız için Allahu Teala bizlere böyle aylar, geceler nasip ediyor. Rabbim bu geceleri rızasına uygun geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Malum Berat gecesinde değil mi? Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi. Allahu Teala o gece bir dahaki Berat gecesine kadar kim ölecek, değil mi? Kim kalacak? İşte kimler evlenecek, kime rızık verilecek, kimden rızık alınacak, sağlık verecek, hepsi o gecede. Ve amellerin de Rabbil Alemine arz edildiği gece. Yani hani muhasebeciler ne yaparlar? üç yüz altmış beş gün hesap ederler, bilanço çıkartırlar, değil mi? Ne yaparlar? Ona göre bir gelir gider tablosu hazırlarlar. Ne yaparlar? Gerekli yerlere bunları evrak olarak ne yaparlar? Bildirirler. Ona göre bu, yani ticarette bile bu evrakta kim zarar etti, değil mi? Kim kar etti? Kim ne kadar vergi verecek? Kim ne kadar kazandı? Hepsi o düzenlenen evrakta belli. İşte bizim için de o Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi amellerin Rabbil Alemine arz edildiği gece. İnşallah o geceyi de diğer geceleri de günleri de Rabbil Aleminin rızasına uygun bir şekilde geçirmemize Rabbim cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Malum bayağı bir ara verdik sohbetlerimize. E biz de haliyle insanız. Yani bizde de bir gevşeme oldu. Haliyle devletimizin e, çıkardığı yasalara, kurallara da uymamız lazım. Devlete riayet etmek lazım. Yani ne iş yaparsak yapalım başımızdaki emre, ulu emre itaat etmek lazım. Aşı da çıktı. Malum yaş sınırına göre aşılar da vuruluyor.
Üstadımızla da görüştük. Bu aşıyla ilgili ne yapacağız, ne edeceğiz? Hepimizin düşüncesi şudur. Devletimize güveniyoruz, aşısına güveniyoruz, Sağlık Bakanlığı'na güveniyoruz. İnşallah e, o aşıları da sırasıyla geldiğinde yaşımıza göre inşallah Rabbim vurulmayı, vurulmayı da nasip eylesin. Şifa Allah'tan, değil mi? Şifa Allah'tan ama biz ne yapacağız? Ulu emre uyacağız. Zamanı gelince de aşılarımızı e, vurulacağız inşallah. Tedbirlere uymak lazım. Maske, mesafe, değil mi? Hijyen, işte H E S kodu, giriş çıkışlar. Yani ne olursa olsun burada da bir kul hakkı var. Kul hakkı. Yani hastalık bize bir şey yapmaz deyip de ya da bir kere olduk daha bir şey olmaz dememek lazım. Onun için biz bu dünyada beraber yaşıyoruz. Beraber de yaşıyorsak bu ülkenin kurallarına da riayet etmemiz lazım. İnşallah Ramazan-ı Şerif'e, Ramazan-ı Şerif'ten önce diyelim, öyle niyet edelim. İnşallah bu hastalık ülkemizin üzerinden, ümmet üzerinden, hatta bütün insanlık üzerinden Rabbim bu hastalığı bir an önce inşallah bu musibeti üzerimizden kaldırsın ve bu musibetten de gerekli dersi çıkarmayı, almayı, anlamayı da Rabbil Alemin hepimize nasip eylesin. Yani bu Rabbil Alemin'in imtihanı, değil mi? Öyle bakıyoruz. Allah'ın ol dedi mi olur. Bir anda ne olur? Kalkar. Bir anda gelecekse de gelir. Kaza da, hayır da, şer de hepsi neyden? Rabbil Aleminden. Onun için Rabbim cümlemize gerekli dersi çıkarmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Evet. Biraz böyle giriş yapalım dedik. Ee, Hazreti Şeyh'in sohbet kitabından devam edelim inşallah. Hazreti Şeyh'in altmış iki sohbet kitabı, Hazreti Şeyh'in Gavsul Azam Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin on altıncı sohbeti. Sohbetimizin konusu iki adres. Yani bu dünyadan yolumuzu bulabilmemiz için bize ne lazım? İki tane adres lazım. Bu adresin birisi bizi Rabbil Alemine götürür.
İkinci adreste Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürür. Resulullah Efendimiz'i bulmadan da Rabbil Alemini bulamayız. Sohbetimizin konusu neydi? İki adres, Kur-an ve sünnet. Efendimiz ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Size iki şeyi bırakıyorum. Birisi kitap, Kur-an-ı Kerim, diğeri de dedi benim sünnetim. İkisine sımsıkı sarılın, delalete düşmezsiniz. Biz ne zaman Kur'an'dan ve sünnetten uzaklaşırsak o zaman nefis şeytan bizi ne yapar? Ele alır. Rabbil aleminden, Kur'an'dan, sünnetten de uzaklaşmış oluruz. Evet, Hasan-ı Basri Hazretleri radıyallahu anh şöyle demiştir. Dünyayı aşağılayın. Dünyayı aşağılayın. Çünkü Allah'a yemin ederim ki o aşağılanmadıkça güzelleşmez. Yani biz bu dünyayı ne kadar çok seviyorsak, ne kadar çok bağlılığımız varsa Allahu Teala'dan da o kadar uzak oluruz. Gaflette oluruz. Büyükler ne diyor? Dünyayı bir köprü olarak düşünün. Köprü. Geç. Hani Avrupa yakasından Asya yakasına kaç tane köprümüz var? Üç tane değil mi? Ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Bir köprü olarak düşün. Durup da onun imarıyla, tamiriyle, bakımıyla uğraşma. Yani kalpten dünya sevgisini çıkar diyor Hasan-ı Basri Hazretleri. Bakın Hazreti Şeyh ne diyor? Oğlum, Kur'an'la amel etmek, Kur'an'ın derecesini anlamanı sağlar. Kur'an'la amel etmek, Kur'an'ın derecesini anlamanı sağlar. Sünnetle amel etmekle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tanımanı sağlar. Yani bir insan, bakın Hazreti Şeyh ne kadar güzel bir tarif yapmış. Ne demiş? Kur'an'la amel etmek, Kur'an'ın derecesini anlamanı sağlar. Yani neyi sağlar aslında? Rabbil alemini tanımamızı sağlar. Kur'an'la amel edersek. Bakın ne diyor? Sünnet ile diyor amel etmek de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımamızı sağlar.
Ne yapacağız? Hayatımızı, yaşantımızı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına tatbik etmemiz için ne yapmamız lazım? Sünnet-i seniyeye uymak, yaşamak. Mesela bir misvak taşıyorsun değil mi? Mesela cebinden çıkardın misvak. İşte sarığını, cübbeni, şalvarını, sakalını, değil mi? Bunlar hep Resulullah Efendimizin yaşadığı, yaptığı sünnetler. İşte tuzla başla, tuzla bitir. Aslında hepsinin bize faydası var. Hem karı var, hem faydası var. Üç yudumda su içmek değil mi? Bir suda altı yedi tane sünnet var. Besmele ile başlamak, üç yudumda içmek, sağa doğru üflemek değil mi? Şükretmek, elhamdülillah demek ya da işte önce birine ikram etmek. Yani hepsinin bize bir faydası var. Sağ tarafımıza yatmak. Değil mi? İşte önemli yerlere sağ ile girip, değil mi? Solla çıkmak. Önemsiz yerlere mesela lavabo böyle hacet ettiğimiz yerlere solla girip sağ çıkmak. Hepsinin bize faydası var. Rabbim yaşamayı nasip eylesin cümlemize. Ne dedik? Sünnete uyarsan da Resulullah Efendimiz'i tanırsın. Evet. Güzelleştiren sırlarını parlatan, süsleyen, yakınlık kapısının açılmasını isteyen, tarayan kalpler ve sırlar ile Rabbinin arasında elçilik yapan O'dur. Ona yaklaşılan her adımda sevinç artar. Ona her adım yaklaştığın zaman sevinç artar. Bu hale mazhar olan kimsenin şükretmesi, itaatinin artması da gerekir. Yani ne kadar Rabbil Alemine biz yaklaşırsak o kadar sevincimiz, mutluluğumuz, değil mi? Çoğalır. İnsan sevdiğine yaklaşmaz mı? Hem gönül bağıyla, kalbiyle, hem hal ve hareketleriyle, hem zahiri hem batini. Ne diyor Allahu Teala? Kulum dışını sünnet-i seniye ile diyor süslerse ben o kulumun içini muhabbetimle diyor Allahu Teala. Muhabbetimle süslerim diyor. Marifetimle, muhabbetimle. Biz ne yapacağız? Dışımızı süsleyeceğiz. Ya Rabbi içimizi, gönlümüzü, kalbimizi de sen süsle diyeceğiz.
Evet. Cahil dünyada sevinir. Alim ise kederlenir. Cahil kaderle çekişir. Hep çekişiriz değil mi? Bu niye böyle oldu? Bu niye şöyle oldu? Hep çekişiriz bu dünyada. Alim ise uyum gösterir ve razı olur. Ne der? Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş der. İnsan gerçekten birini sevdiği zaman ne yapıyor? Onun hatalarını bile görmüyor değil mi? Görmüyor. Şimdi biz Rabbil Alemin bizi ne yaptı bu dünyaya? İmtihan için getirdi değil mi? En çok imtihan ettiği de kimler? Peygamberler. Hazreti İbrahim'i neyle imtihan etti Allahu Teala? Hem oğluyla, değil mi? Hem canıyla. Hazreti Musa'yı Kelimullah Firavun'la. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi o kadar imtihan etti ki Allahu Teala bir Ebu Leheb değil mi? Ebu Cehil o kadar Efendimiz'e zorluklar yaptılar ki hatta Efendimiz küçük yaşta sallallahu aleyhi ve sellem annesini kaybetti, babasını kaybetti değil mi? Öksüz, yetim, çocuklarını kaybetti. Ama hiçbir zaman Rabbil Alemine ne yaptı? Haşa karşı çıkmadı. Hatta ona karşı kin, nefret olduğu sürece cennetin kokusunu dahi bulamayacağız. Allah bizi neyle imtihan edecek? Sevdiklerimizle, değil mi? Mallarımızla, canlarımızla, sağlığımızla imtihan edecek. En yakınlarımızla. Kişilere takılmazsak davayı çözdük. Ama Ahmet'e, Mehmet'e, işte geline, damada, oğluna, kızına, komşu, akraba, işçiye takılırsan patrona bu işten çıkamayız. Hep yeniliriz. Evet, bakın ne diyor Hazreti Şeyh. A zavallı diyor. Kaderle çekişme diyor, helak olursun diyor. Yani bir insanın